Evet herkese merhaba, Perdigital T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin iki videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün on adet pet kitabı sandığı açacağım. Bunu açması nedenim ise şu. Şu an canavar avcısı pet kitabı piyasada neredeyse yok. Bende var bir tane. Ekstradan yine çıkartırsam yine pazara atarım. Efsane olur. Umarım bol bol çıkartabiliriz. Bir tane bile çıkarsak efsane kar elde ederiz. Burada yedi wonluk sandık var diyebiliriz aşağı yukarı. Bir tane canavar çıksa yeter bizim için. Mayalama ustası kitabı çıktı. Devam edelim. Ayna kitabı, menzil kitabı, hayalet, menzil. Yapma ya. Çok kötü gittik. Hepsi çöp bizim için ya. Böyle atayım şunları bir. Bir de bakmadan üç tane açalım. Gel, e, bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Şöyle sohbet satırını kapat. Şu şekil açtım bakalım. Bir tane daha açtım. Bu zaten çöp olduğu belli. Hoppa da bakıyorum. Yank düşme hayalet. Zarar geliyor. Gerçekten zarar geliyor. Şöyle son ikiyi de açtım. L'ye bastım. Evet, zarar ettik yine. altı bonumuz, yedi bonumuz yine çöp oldu. Ama bir an ümitlenmiştim. Gerçekten ümitlenmiştim. Olsun. Sağlık olsun. O zaman bu videoluk bu kadardı. Perdigital T V'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda sizce neler yapmalıyım onu yazabilirsiniz. Aynı zamanda app alışverişlerinizi perdigital nokta com'dan yaparsanız ekstradan bonus elde edersiniz. Haberiniz olsun. O zaman görüşmek üzere.